Herkese selam arkadaşlar. Karen, bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Bilmiyorsun, söylemedim. Arkadaşlarla birlikte sana da anlatayım. Şimdi bir tane bardağımız var, bir tane kalemimiz var ve göz bandımız var. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz biliyor musun? Ebe olan, tamam mı? Gözlerini kapatıyoruz.
Bana bu tutmuyor.
Yok öyle değil. Şimdi atıyorum sen ebe oldun ya. Şimdi senin gözlerini kapatıyoruz, tamam mı? Ondan sonra ben böyle bak, böyle yapıyorum. Yapıyorum, tamam mı? Sen de böyle hani hissediyorsun nerede olduğunu, bardağın gözlerin kapalı ya. Böyle kalemi onun içine atmaya çalışıyorsun. Anlaştık mı? Çak. Başlayalım mı? Hadi o zaman. Şimdi önce kim ebe olsun? Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, sen ebesin. Kestim. Şimdi evet, anlattığım gibi hemen yapıyoruz.
Çağırmış buldum ben.
Bekle bir dakika anneciğim. Evet, şimdi göremiyorsun değil mi?
Evet.
Kalemini tut. Ben tutturacağım kalemi sana. <laughs> Şimdi arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun bu.
<laughs> Böyle mi?
Bak Karen, bir dakika dur. Şimdi bekle. Görüyor musun?
Hayır.
Tamam. Şimdi ben iyi dinle, tamam mı? Kaldırma başını. İyi dinle. Seslere kulak ver. Yandı. <laughs> Atamadı işte, buradaydı. Anladın mı nasıl yaptığımı?
Attım.
Şimdi Karen atamadın. Sen şimdi yapamadın. Bak nasıl yapıyorum biliyor musun? Benim gözüm kapalı olacak, görmeyeceğim ya. Bak bunu böyle bak. Böyle sürükleyeceksin, sürükleyeceksin. Durdurduğun yerde yapacaksın. Ben de yani görmeden oraya atmaya çalışacağım kalemi, tamam mı? Bekle, ben de gözlerimi kapatayım hemen. Şöyle güzelce. Evet. Dur. Hadi yap. Ya olmadı. Uzakta kalmış. Ben de bilemedim. Hadi bir daha Karen. Eğlenceli değil mi?
Eğlenceli.
Tamam, böyle kapatacağız. Görmeyeceksin. Kalemini tut. Biraz geri gel. Şöyle otur anneciğim. Açma.
<laughs>
Açmamalısın. Hadi. Al kalemini. Bir dakika, al kalemini. Dur kız, nereye gitti kalem? Al. Tut. Hadi anneciğim.
Evet, acayip.
Hadi dinle bakalım sesi. Gel şöyle yanaş birazcık. Dur kalk bir dakika anneciğim. Ben biraz yanaştırayım seni. Otur şimdi. Heh. Dinle, tamam mı?
Bak, görüyorum oğlum.
Görebiliyor musun? Gör. Olmaz, sayılmaz görüyorsan.
Ben göremiyorum.
Gör. Emin misin?
Evet.
Kandırmıyorsun değil mi beni? Tamam o zaman. 1-0 sen öndesin. Ver bakalım kalemi.
<laughs> Abla.
Hadi. Böyle yapınca görünüyor, görünmüyor. Ses ver bir daha. Çok uzaktasın. Attın mı? Wow, ben de Bildin. Süper. Hadi 1-1 olduk.
Evet.
3'te dur. Bir dakika dur. 1-1 olduk. Bekle. Böyle değil, gözler kapalı olacak.
Attım.
Görmeyeceksin ama Karen, lütfen mızıkçılık yok. Hadi anneciğim. Hadi anne. Dur. Şöyle bağlayayım da ben seni. Karencim bir dakika. Hadi anneciğim. Dur. Ay dur kız, dön arkanı. Tutamadım da seni. Heh. Şimdi bak bakayım. Görüyor musun?
Hayır.
Tamam bekle. Kalemini al. Tut.
Bu kalem.
Hayır ya. Gel. Aa, kalem alamadım. Al. Kalemini al. Hadi dinle ama sesleri. Düz böyle dur. Heh. Dinle sesleri, tamam mı? Hayır bilemedin. Hayır. Buraya attın.
Ama ben buraya koydum.
Hayır. İçine atmadın ki. Sonradan değdiğin için içine gitti. Hadi bakalım. Şimdi sıra bende. Ver kalemimi. Kalemim nerede? Heh. Hadi. Attın mı? Attım. Ya mızıkçılık yapıyorsun. 2-1. Hadi devam.
Atamadın anne.
Attım. Mızıkçılık yok.
Atmışsın çantanı.
Dur. <laughs> Dur anneciğim. Hadi. Dinle sesleri, dinle. Bence sakin ol ve sesleri dinle Karen. Kalemini tut. Bekle. Atamadın. Uzakta kaldın. 2-1. Devam. Son bir tur daha yapalım mı? Son bir tur daha. Bir ben bir sen, tamam mı? Hadi bakalım. Kalemi ver. Ver kalemi.
Ay.
Ay dur, kapatamamışım. Heh, tamam hadi yap. Aa.
Atamadım.
Hey, çok uzaktaymış. Buradan gelmişti ses ya.
Ay.
İleri mi götürttürdün yoksa? Ama mızıkçılık yapamazsın. Ben yeniyorum zaten. Hadi bakalım. Bunu bilirsen beraber olacak bir tur daha. Bilemezsen yenileceksin. Hadi bakalım.
Ben attım bile.
Atmadın ki daha, dur, oyun başlamadı. Hadi. Hadi anneciğim. Hadi.
Dakika bir var.
Dakika mı vereyim? İyi düşün. Şimdi kalemini al. Tut kalemini. İyi, iyi dinle, tamam mı?
Elimi tut.
Tuttum. Hayır.
Öyle olmaz. Atamadım. Bir hak daha vereyim mi sana? Gel. Gel bir hak daha vereyim. Böyle mızıkçılık yok. Kaybedince mızıkçılık yapamazsın. Ben de bulamıyorum Karen. Hadi ama kapat. Hadi kapat. Aferin. Kalemini tutabilirsin anneciğim.
Ay elimi tut.
Elini tutuyorum.
Ay bu elimi.
<laughs> Oy nasıl tutayım ben? Sen bulacaksın. Dinle. <laughs> Atamadı.
Ya attım.
<laughs> 15 kere deniyorsun ya. Karen bir şey söyleyeceğim. Bir bak bir bak. Ama anneciğim bir bak. Bir şey söyleyeceğim. Ben de bulamadım. Arkadaşlar ya Karen böyle bilemeyince gidiyor. Hadi gel. Gel hadi arkadaşlar veda edeceğiz daha. Gel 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 gel. <laughs> Arkadaşlar ben de bulamadığım oldu.
Ama ben yedim çikolata.
Bunda bir şey söyleyeyim mi? Bunda var ya ne yapmak gerekiyor biliyor musun anneciğim? Böyle çok iyi dinlemek lazım. Çok iyi hissetmek lazım. O yüzden hani sen çok fazla dinleyemediğin için ondan öyle oldu, tamam mı? <laughs> Bardağın içinden bardak çıktı. <laughs> Merve. Karen hadi arkadaşlar veda edelim anneciğim. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyundu. Biz çok eğlendik. Değil mi Karen? O zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.